Merhaba arkadaşlar, bugün size Godzilla güç sıralaması, atomik nefes güç sıralaması yapacağız. 500 derece Celsius'a sahip bu atomik nefes derecesi çok güçsüzdür. Filminde zaten diğer titanlara olan mücadelesi izlemiştik Godzilla'nın. 500 derece Celsius'a sahip bu Godzilla cidden çok kötüdür atomik nefes olarak. Godzilla King of the Monsters, canavarlar kralı. Godzilla atomik nefesi çok da güçlü değildi. 550 bin derece Celsius'a sahip bu Godzilla filminde kimin yeni Alpha Titan, yani kimin yeni güçlü Titan olduğunu merak etmiştik ve Godzilla olmuştu. Godzilla vs. Kong 650 bin derece Celsius sahip bu Godzilla atomik nefesi cidden bayağı gelişmiştir. Bu filmde neyse daha sonra söyleyeceğim. Mecha Godzilla. Mecha Godzilla normalde Godzilla atomik nefesi birkaç sene sonra daha King Godzilla'nın atomik nefesi neredeyse düz bir çizgide ilerlemekte. 750 bin derece Celsius'a sahip. Bu atomik nefes cidden bayağı kötüdür ve can yakıcıdır. Godzilla bile canını çok pataklamıştır ve dövmüştür. Çok canını acıtmıştır yani. 3 numara Shin Godzilla. Shin Godzilla bayağı bayağı 1 milyon Celsius derece sahip atomik nefesi vardır. Ancak kuyruğundan ve omzundaki omurgasındaki plazmalarından atamadır. Bu ikisinin de gücü birbirine eşittir. 500 bin derece Celsius'a sahiptir ikisi de. Bu Godzilla cidden bayağı güçlü bir Godzilla'dır. 2 numara Burning Godzilla 1 milyon 1,500 bin derece Celsius'a sahip. Bu Godzilla'nın atomik nefesi cidden radyasyon içinde çok güçlü olması sebebi radyasyon bulunmasıdır. Bildiğiniz gibi Godzilla bilmeyenler için radyasyonla beslenmektedir. Bu yüzden içindeki gücü çok fazladır radyasyon olduğu için. Şimdiye kadar göre en güçlü Godzilla Godzilla 3'tür. 318 metre boya sahip bu arkadaş. 30 milyon derece Celsius'a sahip en güçlü atomik nefese sahip ve en güçlü Godzilla'dır. Güneşten bile sıcaktır. Güç sıralamamız böyle arkadaşlar. Görüşürüz. Kısa ve kısa özet vermeyi sana spoiler vermemek için de görüşürüz. Yoksa telif yerde.